Cümleden selamünaleyküm kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, saat gecenin üçü. Şimdi uyudum, uyandım. Sonra bir balıklarıma ineyim dedim. İlk de inmişim, yaptığım başka e, işlemler var. Onları sizlerle göstermek istiyorum. E, Danio zebralarımı göstereceğim. Sonra balıklarıma artemia verdim. Onları göstereceğim. Bir şeyler yaptım bakalım. Nedense bu işler insanların <laughs> geceliği aklına geliyor. Özellikle benim geceliği aklıma geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir danio zebra var. Görüyor musunuz? Şu büyük danio zebra. Bunu ne yaptım ettim. Şöyle gösterebilir miyiz? Gösteremiyoruz. Ee, yumurtlatamadım. Şuraya bir denemek için koymuştum. Bakın görüyor musun? Dişimiz de bayağı bir büyük. Erkek yeşilleri koymuştum. Gücü yetmedi. Erkekler çok büyük olmadığı için. Ben de aldım bu kabağı. Arkadaşlar elimle sağmaya başladım balığı. <laughs> Kardeşler bu balığı sağınca gördüğünüz gibi o kadar çok yavru oldu ki anlatamam. Yumurtaları siz görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sonra bakalım çıkacak mı? Deneye deneye yapacağız arkadaşlar. Sonra ne oldu? Onu da söyleyeyim. Hı. Hı. Sonra erkekleri de sağdım ama bunların spermleri görünmüyor erkeklerin. Yumurtaları bu kadar küçük olduğu halde. Bir dakika. Hı. Tamam. Erkekleri de görünmüyor e, spermleri ama karıştırdım. Onların da karnını okşadım. Sonra bu yumurtaları böyle koydum. Bakalım yeşil olacaklar mı yavrular? Çok merak ediyorum. Bir dişiden çıkan yumurtaları siz görüyorsunuz arkadaşlar. Minik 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 minik. Göstereyim dedim bunları. Ee, balıklarımıza şurada artemia veriyorum. Ee, nasıl veriyorum? Şırıngayla çekiyorum. Şuradaki elmas salyangozlarım da çiftleşiyor mu? Ne yapıyorsa bilmiyorum abi. Buradaki mücevher balıklarımı göstermek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir var. Onlara bir artemia vereceğim. Şöyle benim şırıngam vardı. Neredeydi? Nerede? Hı. Aslında bu başka bir şırınga. Şey için. Ama artemia çekme şırıngası yaptım bunu. Şöyle tek elle yapmak zor. Bir durdurayım şunu.
Hı. Şırıngayla çektikten sonra arkadaşlar, bakın zaten burada bayağı bir yağmur. Şöyle karıştırıyorum ki ucu gelmesin buna. Şöyle şöyle. Çok olmasına gerek yok. Şuradaki Artemia vermemiz lazım. Ama ilk zamanlar değil tabii ki. Ee, Artemia yiyebilecek boya gelmeler lazım. Bu balıklar o kadar küçük oluyor ki doğduklarında. Hı, tamam. Şimdi bakın. Şurada da var. Bunlar Artemia yiye yiye büyüyor arkadaşlar. Şöyle sıkmıyorum bile. Hatta Artemia'nın ağırlığı var ya. Görüyorsunuz inşallah. Hı. Yaptığımız işlemlere devam ediyoruz. Balıklarımızın keyfi yerinde. İnşallah daha da iyi olacak. Şu çöpçülerle biraz muhabbet edelim. Bunlara vermiştim zaten biraz Artemia. Bakın dipte nasıl dolaşıyorlar. Şu flaşı kapatsak nasıl olur? Hı. Bronz çöpçülerimiz ve albino çöpçülerimiz var. Onları görüyorsunuz. Sarılarımıza da verelim. Buradaki sarı prenseslerimize. Böyle koyuyoruz. Tüt tüt tütülü. Arkadaşlar Artemia verdiğinizde ışıkları kapatmayın sabaha kadar. Sebebini söyleyeyim. Bu Artemia çok güçlü. Ee, hayvanın yüzmesini yüzmediği için şey yapıyor. Hmm, ölmesine sebep oluyor. Sindiremiyor bunu. Bu yemi. Çok kuvvetli o Artemia. Hayvanı hızlı büyütüyor yalnız. Ee, şey yapmanız lazım. Işığı açık bırakmanız lazım. Ki hayvan ölmesin. Melekler güzel büyüyor. İyi ki de değişik türlere girmişim arkadaşlar. Çünkü bunları deneye deneye yöntemlerini öğreniyoruz. Bize bir şeyler katıyor yani. Şimdi şuradaki Japonlarımızı da Artemia ile besleyelim.
Hı. Güzel. Duman oldu zaten bura. Bu beş yüz litrelikte büyür diye düşünüyorum. Elimizden geldiği kadar yapacağız arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şu Artemia'yı biraz çekelim. Durdurmam lazım. Tekim çünkü. Artemia'mızı çektik. Burada da var. Devam edelim. Zaten balıklar coştu gördüğünüz gibi. Sesim biraz şey sakin geliyorsa kusuruma bakmayın. Uykunun mahmurluğu olabilir arkadaşlar. Çünkü saat gecenin üçü. Canım sıkıldı, uyuyamadım. Şu hobiden bir balıklarımıza bakalım dedik. Hı, tamam. Sonra kardeşler devam ediyoruz. Tamam. Ya Artemia kalan Artemia'ları döküyorum ki israf olmasın. Yesin hayvancıkcıklar. Onun için uğraşıyorum açıkçası. Ondan çalkalıyorum bunu falan. Japonlar zaten çok iştah obur balıklar. Hı, tamam, koydum kabımıza. Bunu da biraz bekletiyorum ki tam döllenme gerçekleşsin diye. Bunu bir denedim arkadaşlar. Olursa olur. Rabbim hayırlısını nasip etsin. İnşallah olur. Şöyle ara ara da çalkalayalım. Ondan sonra şu artemiyamızı da verelim yavrucaklarımıza. Devam edelim arkadaşlar böyle böyle. Şimdi artemia yiyen balık daha sağlam oluyor ne hikmetse. Ben hangisini tercih ediyorum? Genelde yumurta sarısı veriyorum. Bunların ilk küçüklerinde. Ondan sonra artemia veriyorum arkadaşlar. Sonra balık yemi veriyorum. Her gün tabii ki de artemia verilmez bunlara. Sadece kuvvetli olsunlar diye, arada bir vitamin olsun diye veriyorum.
Haftada bir kere versen yeter. İki ya da üç yapsak çok güzel olur. Öyle öyle. Sonuçta Artemia ucuz bir şey değil. Gereğinden fazla verip de cebinize zarar vermeyin. Bu hobiyi maddi imkanlarımız içerisinde yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Çok masraflı olursa hiçbir şey yapamayız. Çeviremeyiz. Ben kabuksuz Artemia kullanıyorum. Kabuklu Artemia kullanan arkadaşlara da tebrik ediyorum onları. Çünkü onların her gün yapanları da var. Haftada bir yapanları da var. Kolay iş değil gerçekten. Herkesin yapacağı iş değil. O yüzden şöyle sıkalım. Deniyoruz arkadaşlar. Herkes, herkesin yöntemi farklı. Bu balık işinde doğruyu yap da balığa zarar verme de kendi yöntemini yap. Benim amacım bu. Bir şeyleri üretmeye çalışıyoruz. Bir şeyleri geliştirmeye çalışıyoruz. Rabbim utandırmasın diyelim. Bu akşamüstü de sizlerle bir böyle bir video paylaşayım dedim. Güzel de oldu yani. Her zaman işten eve geldiğimde yorgun oluyorum. Tam ilgi edemiyorum sizlerle, kusura bakmayın. Ee, hayvanlar yiyor. Yere yapışık yapışık yiyor. Bakın Japonlar bile öyle. Motoru kapattım ki sesim net gelsin diye. Görüyor musunuz? Yem arayışındalar. Işığı kapatmayacağım. Bakın bu buzdolabından yaptığım yavruluk vardı. Görüyor musunuz? Danio zebralar. Bak bunlar büyüdü. İçinde çok hızlı büyüyenler de var. Yavaş büyüyenler de var. Gördüğünüz gibi danio zebralar ya. Güzel. Hoşuma da gitti gerçekten. Ben e, yapamayacağımı düşünmüştüm ama oldu çok şükür. Çok küçük kalanlar da var içlerinde ya. Ama işte ölmüyorlar da. Sevindim açıkçası arkadaşlar. Yumurta sarısı atıyorum ben buna ilk zamanlarda bir hafta içinde. Bir haftadan sonra Artemia verebilirsiniz. Size kalmış. Ben öyle yaptım. Büyüyenler bayağı hızlı büyüyenler var. Çok küçük yanık kalanlar var. Bakın görüyor musun? Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Bakın maşallahınızı esirgemeyin, şurada bir sürü var da cam kirli ya. Heh. Bakın burada da bir sürü var.
Biraz uyku mahmurluğu var. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bu kanalımın amacı kendi öğrendiğim bilgileri bir not defteri gibi sizlere aktarmak, sizlerin de yanlış yapmasını engellemek açıkçası. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Samimi çerçevesinde, dostluk çerçevesinde kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.